Konuşulamayanlardan herkese merhaba. Bugün ço- çoğumuzun hastalığı, ben Türkiye'nin de hastalığı olduğunu düşünüyorum biraz. Hocamıza da sorarız yine. Narsizmi işleyeceğiz bugün. Çok değerli klinik psikolog İrem Doka ile konuşacağız. Hoş geldin İrem.
Hoş buldum. Teşekkürler.
Nasılsın?
Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çağımızın hastalığı olduğunu düşünüyorum. E, biraz da etiketlemeyi de sevdiğimizi de düşünüyorum aynı zamanda. Hani insanları kim empati yapamıyorsa hemen o narsist bu falan diye. Aslında doğru olmadığını tabii e, düşünüyorum ama genelde toplumda algı bu şekilde. Kim sevgilisinden ayrılsa özellikle işte narsisti falan diye duyuyorum. Tabii en doğru şekliyle senden dinleyeceğiz. Buyurun.
Yani evet, tabii ki farkındalığın ve bilginin de bir parça artmasıyla beraber böyle ilişkilerden yaralı çıkan, kalbi kırık çıkan insanların ya narsistti benim eski sevgilim dediğini çok duyuyoruz.
Evet.
Seanslarda da çok duyuyoruz. Tabii ki yani herkes narsist demek değil bu ama narsistik kişilik bozukluğu olan kişilerin gerçekten de her türlü ilişkide bizi oldukça zorladığını da söyleyebiliriz aslında.
Evet. Belki de işte e, o değerlendirmelerimizi yaparken bütün özellikleri de okuyoruz falan. İşte narsist şeyini hemen yapıştırıyoruz ama ben böyle baktığımda narsizm bayağı derin bir konu. E, senden de dinleyeceğiz zaten. O incelikleri var belki. Bunları da düşünmek lazım. Narsist e, bir insanla yapmak çok zor evet ama karşındakine o etiketi yapıştırmadan belki de bazı şeyleri bilmemizin faydalı olacağını düşündük. O yüzden bu konuyu da e, konuşmayı seninle çok istedik.
Evet, evet kesinlikle. Yani bu sosyal medyada özellikle çok görüyorum işte narsist bir partnerinizin olduğunun beş özelliği ya da narsistle yaşam nasıl olur gibi videolar.
Hmm.
Sosyal medyada çok fazla bilgi kirliliği de var. O yüzden bugün biraz daha böyle bilimsel bir yerden konuşalım istedim ben de. Psikonet yayınlarından çıkan bir kitap var. Buradan onu da tavsiye etmiş olalım. Wendy Behari'nin Narsistle Ateşkes.
Harika.
Özellikle bu ilişkilerde yaralanan kişilerin başvurabileceği, okuyabileceği bir kitap. Biraz da onu baz alarak bugün konuşalım dilersen. Faydalı olacağını düşünüyorum. Narsizmden başlayalım önce. Yani hayatımızdaki kişinin bir narsist olduğunu nasıl anlarız? Oradan başlamak iyi olabilir. Kitapta da böyle bir alıştırma kısmı var. Hayatınızdaki zor insan bir narsist mi? Burada on üç tane özellik aslında belirtiyor Wendy Behary ve bu on üç maddenin işte on veya daha fazlası sizin hayatınızdaki kişiye uyuyorsa büyük ihtimalle bir narsistle berabersiniz ve ne yapabilirsiniz konuşalım diyor.
Sevdiğimiz şeyler de bu maddeler.
<laughs>
E, maddelerle tanımlamak. <chuckles>
Evet, evet. Maddeleri şimdi tabii okuyor olurum ben.
Ondan öncesinde şöyle bir hani klinik gözlemle bir parça bahsedecek olursam, narsist kişiler genellikle kendi ihtiyaçlarına fazlasıyla duyarlı ve kendi ihtiyaçlarının karşılanmasını bekleyen kişiler. Ve bunu yaparken de aslında karşısında bir insan olduğunu, onun da ihtiyaçları olduğunu hiçbir şekilde görmüyorlar, fark etmiyorlar, önemsemiyorlar da. Adeta böyle bir kral, lidermiş gibi beklentiler, hiç bitmeyen talepler ama bir narsistle beraberseniz hiçbir zaman sıra size gelmez. Yani her daim onun ihtiyacını karşılamakla yükümlü, adeta köleler gibisinizdir. Dolayısıyla ilişkilerde tabii ki insanı çok yalnızlaştıran, yer yer kusurlu, eksik hissettiren bir deneyime dönüşüyor narsistle beraber olmak. İnsan hakikaten böyle fiziksel olarak da, psikolojik olarak da çok yılgın, çok yaralı bir halde bulabiliyor kendisini. Böyle büyüklenmeci, haklılığı çok yüksek, her daim beklentide olan kişiler aslında. Belki maddeleri okumak bu noktada iyi olabilir. Şöyle bir on üç maddeyi ben okuyayım dilersen.
Hı hı. Çok iyi olur.
Oradan bakalım.
Hı hı.
İlk olarak bu kişiler bencildir. Yani dünya onun etrafında dönüyormuşçasına davranır. Bu ilk madde. İkinci olarak her şeyi kendine hak görür, kuralları o koyar ve o çiğner. Üçüncü madde aşağılayıcıdır, küçümseyicidir, zorbaca davranır. Zorbalık da çok gördüğümüz bir şey. Buraya bir parantez açacak olursam, tabii haklılığı çok yüksek olduğu için kişinin toplumda da aslında herkesi zorbalayan, adeta psikolojik şiddet uygulayan, kavga çıkartan, fiziksel olarak da kavga eden dışarıda insanlar olarak görebiliyoruz. İşte trafikte kavga eden, herhangi bir toplantıda kavga eden, zorbaca davranan kişiler aslında.
Hmm. Hmm. Şimdi onları da etiketleyeceğiz hocam. Kim kavga ediyorsa, aa narsist falan diye. <laughs> Evet.
Evet, aman etiketlemeyelim ama dikkatli olalım, değil mi?
Evet, evet. Dikkatli olalım, doğru.
Bazen de haksızlık yapılabiliyor çünkü insanlara ama farkındalık önemli bir noktada dediğin gibi. Dördüncü madde ısrarcıdır. Her ne istiyorsa asla vazgeçmez. Beşinci madde güvensizdir. Ona iyi davranmanızın nedeni konusunda şüphecidir. Altıncı madde mükemmelliyetçidir. Katı yüksek standartlar, tam olarak istediği gibi olmayan şeyleri tümden reddeder. Yani siz bir şey yaparsınız mesela, oldukça da iyi bir şey yaparsınız ama narsistin kriterine uymuyorsa, oldukça da yüksek tabii kriterdedir bu genellikle.
Hmm. Çıkarlarıyla uyuşmuyorsa.
Evet, hiçbir zaman yeterli hissetmemesine sebep olur kişinin, ilişkide olan kişinin.
Hmm. Hmm.
Halbuki de yeterince iyi yapıyordur mesela.
Evet.
Dolayısıyla özgüvenine de, kendilik değerine de zarar veren bir noktaya gidiyor günün sonunda. Kendini beğenmiştir, sizden ve diğer insanlardan üstün olduğuna inanır, yanınızda kolayca sıkılır.
A!
Ben çok özel biriyim, ben çok üstünüm, bu muhabbetlere gelemem e, falan gibi.
Hımm.
Onay arayıcıdır, sürekli olarak övülmeyi ve doğrulanmayı bekler. Bu da bir işaret olabilir. Bir ilişkide siz sürekli övgü yağdırdığınızda, onayladığınızda narsist bir parça mutlu olabilir. Ama bu da biraz önce dediğimiz gibi standartlar o kadar yüksektir ki siz övdükçe daha fazlasını ister, övdükçe daha fazlasını ister. Ve yine sizin hiç görülmediğiniz ve var olmadığınız bir ilişki aslında. Ne yazık ki. Anlayışsızdır. Sizin içinizde ne hissettiğinizi anlamakla ilgilenmez ya da anlayamaz.
Hımm.
Dediğim gibi yani görmüyor karşı tarafı. Asla pişmanlık duymaz ve özür dilemez.
Of, en kırıcı tarafı da bu belki.
Haklılıkları çok yüksek olduğu için.
Evet.
Takıntılıdır. Ayrıntılar ve ufak ayrıntılara çok fazla kafa yorar. Bağımlıdır. Zararlı alışkanlıklarından vazgeçemez. Bunları kendini yatıştırmak için kullanır. Duygusal olarak da kopuktur. Yani duygusallıktan uzak duran, en başında yine dediğim gibi karşı tarafın da bir insan olduğunu fark eden ve onun duygularını, onun ihtiyaçlarını gören bir profil asla ne yazık ki çizmiyor narsistler. on üç madde bunlar.
Bu on üç maddenin hepsi mi olur yoksa bazıları vardır, bazıları olmayabilir mi mesela?
Hepsi olmak zorunda değil. Yani ama bu on üç madde genel olarak tanımlayan narsizmi maddeler.
Hımm. Bu ağır bir hâli belki hepsinin bir arada.
Evet.
E, bunun çeşitleri de var mı yani narsizmin mesela?
Tabii yani kişilik bozukluğu aslında seviyesinde gördüğümüz narsizmde bu on üç özellikten bahsedebiliriz.
Hımm. Hımm.
Bu on üç özelliğin on tanesi ve daha fazlası sizin hayatınızdaki kişiye uyuyorsa, uyduğunu düşünüyorsanız yüksek ihtimalle bir narsistle berabersiniz.
Hı hı.
Ve burada kendi psikolojinizi korumak için hakikaten yapmanız gereken şeyler var diyebiliriz.
Öyle mi? Ben konuşmanın yani açılışı yaparken ben Türkiye'nin bir hastalığı olarak söyledim. Sebebinin de şu olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, benimle aynı fikirde olur musunuz? Yetiştirilme tarzımız. Erkeklerin daha üstün olduğu bir toplumdayız. Bunu o kabul etmeyenler olabiliyor şu dönemde ama bizim annelerimizin yetiştirilme tarzı ya da işte abime kadar hani her zaman erkek daha kıymetliydi. İşte aman sen ayıp yapma işte derken bana annem ama abime işte o erkektir yapar gibi bir imaj vardı evin içinde. Onu çok hissediyordum.
Acaba bu yetiştirme tarzıyla da ilgili olabilir mi diye düşünüyorum. Çünkü şu saydığınız maddeler aslında bir insanı oraya sürükler. Yani mesela annemin tavırları bunlara sürüklüyor yani. Karşıyla empati yaptırmıyor, sen sus diyor mesela. Ev, yani kız çocuğuysan bizim için her şey ayıp, günah, haram. Ama erkek olunca işte o erkektir, yapabilir gibi bir algı vardı. Yeni yeni bozulduğunu düşünüyorum. Toplumun değişip dönüştüğünü düşünüyorum ama yani erkek egemen toplumlarda ol-, olduğu için Türkiye'nin de bir, e, sorun olduğunu söyle, söyleyerek başlamak istedim.
Hı hı.
Doğru bir şey dedim mi acaba?
Kes, kesinlikle, kesinlikle doğru, katılıyorum. Şöyle belki bahsedebiliriz. Bu bahsettiğiniz biraz daha böyle haklılık şemasından aslında gelen bir şey.
Hmm.
Yani şemaları da bir parça açıklayacak olursak, yani erken dönemde biz dünyaya geldiğimizde aslında dünya çok büyük bir yer ve insan zihni sınırlı bir, yani insan olarak biz sınırlı bir canlıyız.
Evet.
Dolayısıyla dünyayı anlayabilmek için belli noktalarda şemalar geliştiriyoruz. Burası nasıl bir yer, ilişkiler nasıl, ben nasıl davranırım gibi. E bu noktada tabii ki ya mizacen, biyolojik olarak getirdiğimiz bazı özelliklerimiz var. Onunla beraber içine doğduğumuz toplum, kültür, aile yapısı, ebeveynlerimizin bize nasıl davrandığı da aslında dünyayı anlamlandırırken, yani şemalarımızı oluştururken etkili olan parametreler.
Hmm.
Şimdi böyle bir aileye doğduğunuzu düşünün. Bir erkek çocuksunuz ki evet bizim toplumumuz da biraz e, bu örnekleri gördüğümüz bir toplum. Bir erkek çocuksunuz ve her şeye hakkınız olduğunu söyleyen e, bir aileniz var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tam olarak kişide evet ben haklıyım, benim ihtiyaçlarım öncelikli gibi düşünceler oluşturabiliyor.
Evet. Onu narsist yaparken beni de başka şemalar açıyor bende de belki, değil mi?
Kadınlarda
Tam yani bunu literatürde nedir karşılığı bilmiyorum ama hani ben kendimi daha değersiz hissediyorum belki.
tabii ki.
Hani siz tabii şemalardan bahsederken anlayacağım inşallah şimdi. <laughs> Evet.
Evet, evet. Kesinlikle öyle. Yani bir narsistle beraber olan insanların şemalarını da incelemek önemli. Yani sürekli ben haklıyım, benim ihtiyaçlarım öncelikli, sen yoksun diyen biriyle ben neden beraber oluyorum?
Hmm.
Neden beraber olmaya devam ediyorum? Belli ki e, bende de bazı şemalar tetikleniyor. Yani benim inançlarımla uyumlu mesajlar veriyor olmalı bu kişi. Her zaman onu da hatırlamak ve bilmek önemli bir nokta.
Hmm.
Yanlış da olsa inancımız zihin tutarlılığı sever.
Hmm.
Yani yanlış da olsa ben inanıyorsam ona, tutarlı olan, benim inancımı doğrulayan insanları hayatımda tutmak bir şey, yaşam şekli aslında. Şema örüntüsü. Yani şemalar inatçı kalıplardır, kendini sürdürmeyi severler. Eğer ki ben değersizime inanıyorsam, böyle büyüdüysem ya da başka bir şema belki konuşuyor olacağız. Onu hayatıma benim değersiz olduğumu, benim görülmediğimi, görülmediğim ilişkiler çekilir. Benim değersiz olduğumu doğrulayan insanlar hayatıma girer.
Hmm.
Daha farklı şemaları olan insanlar, e, narsistlerle ilişkide daha fazla uyanık olabiliyorlar, daha fazla ilişkiden çıkabiliyorlar. Yani ben neden böyle bir adamla beraberim ya da kadınla beraberim?
Hı hı.
Ben burada kalmak istemiyorum diyebiliyor. Ya da en başında belli sinyalleri alıp yok bu ilişki bana uygun değil diyebiliyor aslında.
Hı hı. Evet. Aslında onu almamız bu toplumda zor. Ben genelde çevremdeki ve böyle kadınlara ya da insanların hayatlarına baktığımda bunu görüyorum. Doğru, şimdi o tutarlılık dedin, çok güzel bir cümle kurdunuz. Beynimiz tutarlılık sever değil mi aslında düşünce yapımız? O tutarsızlığı görüyoruz. Olma, olmayan eksiklikleri aslında görüyoruz. Fakat şöyle diyoruz. Benim de böyle kötü huylarım var. Ben de işte ben onu yani daha iyisini bulamam falan. Belki işte o yine şemalardan. Daha iyisini bulamayacağımıza inanıp onu düzeltme çabası. Ben açıkçası hep insanlarda bunu görüyorum. Benim sevgim, benim ona yaklaşımım onu düzeltecektir gibi bir yerden bakıyoruz. Aslında tabii doğru bir değerlendirme olmuyor. Demek ki burada şemalar giriyor hocam, çok zor.
Evet.
<laughs> İnsan olmak çok zor. <laughs>
<chuckles> Gerçekten öyle ama şahane bir örnek verdin. Kendini feda şemasını hatırlattı bu dediğin bir parça.
Hmm.
Orada mesela hani ben onu düzeltebilirim, o hani onu bir şekilde iyileştirebilirim düşüncesi belki kişinin kendi ihtiyaçlarının çok da önemli olmadığı ama karşının ihtiyaçlarına çok odaklı olduğu bir kendini feda şemasını hatırlatıyor olabilir. Burada şunu söylemek de önemli.
Evet.
Literatürde aslında biz kendini feda şeması diyoruz, fedakarlık şeması demiyoruz. Çünkü fedakarlık bir erdemdir. Yani insan yer yer arkadaşları için, sevdikleri için tabii ki çeşitli fedakarlıklar yapar. Yapmalıdır da, ilişkiyi bu destekler, bu güçlendirir. Fakat kendini feda şeması dediğimiz noktada kişi kendi ihtiyaçlarını bayağı bir kenara atıp karşılanması da olur, ben eksik kalsam da olur, yeter ki diğeri iyi olsun gibi. Mesela kadınlarda bu toplumda çok görülen bir şey değil mi? İşte dişi kuş yuvayı yapar, kadın vericidir, kadın besler.
Evet. Atasözlerimiz bile resmen şey yani hani o kendini feda şeması için yaratılmış. <chuckles>
Evet, evet. Yani bu toplumun çok büyük bir göstergesi.
Algılarımız, evet, inanılmaz. En çok benim de gördüğüm bu açıkçası, hepimizin, birçok kadının yaptığı bu. Kendi çıkarımlarım oluyor tabii hayatta, deneyimlerim.
Bu deneyimlerden şunu anlıyorum. Kendini feda etmek aslında seni daha mutlu bir insan yapmıyor. İlişkiyi de güzelleştirmiyor aslında. Fedakar olmak bir erdem ama kendini feda ettiğinde onun mutluluğu, o mutlu olsun ben zaten mutlu olurum dediğinizde onun insan beyninde bence karşılığı yok. Düşünce yapımız var. Ben Tanrı'nın bize bir sistem koyduğuna inanıyorum ve bu sistemi ölçülü bir şekilde, işte bu şemalarımızı ölçülü bir şekilde yapmadığımızda bütün düzenin bozulduğunu düşünüyorum. Yani sen çok fedakarsan, feda ediyorsan, o mutlu olsun, o mutluysa ben de mutluyum diyorsan, kendi ihtiyaçlarını da göz ardı ediyorsan oradan mutluluk çıkmıyor. Bunu görüyorum. O yüzden bunlar, söylediğiniz şeyler çok gerçekten kıymetli ve değerli. Hepimizin bilmesi gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Bu podcast'te herkes böyle bir şu on üç madde söylediğiniz diğer şeyler, buralarda iyi değerlendirmeler yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Yok, kesinlikle. Yani eğer ki bu en başta konuştuğumuz narsizmle ilgili on üç madde büyük oranda sizin ilişkilerinize uyuyorsa, düşündüğünüzde on tanesi ve üzeri, şöyle bir durup acaba bende hangi şemalar var? Benim zihin yapım nasıl? Adeta bir zihin haritası çıkarmak, işte şemalara bakmak zaten zihin haritası çıkarmak gibidir. Neden ben bu ilişkide kalmayı tercih ediyorum? Yani tabii ki aktif bir tercihten bahsetmiyoruz burada ama şemalar otomatik de işleyen yapılar. Hani biraz bilinç dışından da ne oluyor da ben bu ilişkide kalıyorumu, hangi şemalarım tetikleniyor, hangi şemalarım aktif? Buraya bakmak iyi olabilir. Çünkü şema kimyasından da bahsediyoruz. Yani nedir şema kimyası? Her daim haklı olduğunu düşünen bir insan var karşınızda. Sürekli kendi ihtiyaçları var ve siz adeta bir kölesiniz onun için. Yani size böyle bir mesaj veriyor. Şimdi siz de bu mesajı bir yerden alıyor olmalısınız. Yani zihninizin bir yerinde bu tutarlılık gösteriyor olmalı ki burada devam ediyorsunuz. Şema kimyası böyle bir şey. Haklı olduğunu söyleyen biri var ve evet sen haklısın diyen biri var. Orada bir uyumluluk oluyor ve kimya güçlü olduğu için ilişki sürekli olarak devam edebiliyor. Eğer ki ben haklıyım, her zaman ben haklıyım ve benim ihtiyaçlarım önde diyen bir narsist karşısında bir dakika, yani her daim de sen haklı olamazsın ve benim ihtiyaçlarım da var diyen bir kişi olduğunda orada kimya tutmuyor. Zaten bir narsist de öyle biriyle beraber olmak istemiyor. Narsist de otomatik olarak kendi şemalarıyla uyumlu ola-, olan şemaları yakalamaya çalışıyor.
Hmm.
O yüzden genellikle hani böyle bir söz var ya, işte terapiye hastaların hasta ettiği kişiler gelir gibi bir parça doğruluk payı var.
Evet ya. Evet.
Yani harika. Gerçekten bilinçli yaşamak, eee, aslında insan doğasına en uygun olan şeyler. Peki hocam size narsist düzelir mi diye bir soru sorsam, yani böyle kapatsak. Bir narsist iyileşir mi? Mesela ben diyelim ki narsist biriyle birlikteyim ve onun ihtiyaçlarını önemsiyorum ama benim ihtiyaçlarımın da önemli olduğunu ona hissettiriyorum. Böyle bir yaşam sürsek düzelirler mi ya da nasıl düzelirler?
Düzelebileceğine inanıyorum ben. Zor olsa da düzelebilecekleriyle ilgili elimizde kanıtlar da var. Özellikle şema terapide biz narsistik kişilik bozukluğuyla da çok çalışıyoruz. Şöyle bir düzelme, yani nasıl düzelir kısmı ile ilgili cevap verecek olursam, öncelikle narsistin şemalarını ve hikayesini anlamak önemli. Çünkü o da bir çocuk olarak, bir bebek olarak dünyaya geliyor.
Hmm.
Tabii ki ilk geldiğinde biyolojik bir mizacı var, genetik bir yapısı var. Ama onunla beraber çevreden öğrendiği, işte içinde doğduğu aileden, kültürden öğrendiği ve bununla oluşturduğu şemalar var. Şimdi en başa saracak olursak mesela haklılık şeması dedik.
Hı hı.
Haklılık şeması nasıl gelişti bir narsiste? Bunu anlamamız gerekiyor ilk etapta.
Hı.
Bunu anladığımız noktada ve bir takım hani yüzleştirmelerle seanslarda aslında her durumda onun da haklı olmayacağını ya da bu en başta öğrendiği bilginin doğru olmadığını çalışmak önemli. Tabii ki çok kolay değil bir narsistle çalışmak.
Çok zor.
Genelde terapiye gelmiyorlar.
Kabul, kabul de etmiyorlardır değil mi? Evet.
Evet, genelde terapiye...
Çünkü zaten haklılar ve doğrular. Niye terapiye ihtiyacı olsun ki?
Aynen. Evet.
Açıkçası ben buradan kendi adıma da şunu, ben her zaman şöyle söylerdim. Ben çok sağlıklı bir insanım. Yani psikolojim de çok güçlü. Böyle kendimi öyle olduğunu sanardım. Bir yıldır terapiye gidiyorum. Ve daha önce neden gitmediğimin ve neden böyle yaşamaya devam ettiğimi sorguladım geçen sene. Ben herkese terapiye gitmesini öneriyorum. İrem hocama da gelebilirsiniz. <laughs> Yani çünkü çok önemli bir şeymiş. İnsanın kendini bilmesi, önce kendini bilmesi gerekirmiş. Bir insanın, e, ya, gerek yok ki ya ben evet böyle sorunlar oldu, travmalarım var, atlattım falan diyordum ama hiç öyle değilmiş. İnsanın kendini bilerek yaşaması o kadar büyük bir rahatlık ki yani mesela geçen seneki kendimle bile karşılaşmak istemiyorum. Cidden bu, e, bu moda geldim. Yani eski beni asla istemiyorum. <laughs> Çünkü o kadar o siz, bizim rutinimiz oluyor ki belki hani narsist değildim ama bence her şey için böyle bir, e, bir terapistle düzenli olarak mesela belki, e, ben her hafta gittim. Şimdi ayda bir kere gidiyorum ve hani gitmeye de hep devam etmeyi planlıyorum. Çünkü hepimizin ihtiyacı var sağlıklı ortamlarda büyümediğimiz için. Bu narsizmi de tanımlamak bizim açımızdan çok iyi oldu hocam. Ağzınıza sağlık. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı? Bence çok güzel oldu ama buna belki devam da edebiliriz başka boyutlarıyla.
Önemli bir konu.
Çok keyifliydi benim için de. Terapi sürecinin de böyle güzel geçmesi, e, beni çok mutlu ediyor bir terapist olarak gerçekten. Tabii yani herkesin ben de gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Şöyle bir yerden, illa hani ağır patolojik bir durum olmak zorunda değil.
Evet.
Ama uyum bozucu şemalar hepimizin hayatında öyle ya da böyle, e, var.
Var.
Olması da normal, benim de var. E, herkesin var. Ve bunları fark etmek, belli noktalarda ve iyileştirmek, belli noktalarda iyileştirmek hepimizin hayatını iyileştiren, hayat kalitesini arttıran bir müdahale oluyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla kesinlikle katılıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok keyifli oldu.
Biz çok, biz çok teşekkür ederiz. Uzun zamandır sizi almak istiyorduk. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık ama en kısa zamanda sizi yine bekliyoruz hocam.
İnşallah. Seve seve.
İnşallah. Konuşulamayanlarda çok güzel bir konuğumuzla, çok değerli bir konuğumuzla muhteşem bir konu işledik. Narsizm. Bundan sonra insanları daha az etiketleyerek anlamaya çalışmamız gerektiğini öğrendim ben açıkçası. O yüzden bunları dikkate alalım inşallah. Herkese hoşça kalın diyoruz. Sevgiler, saygılar.